Önceki iki videoyu da izlemeni şiddetle tavsiye ederim çünkü çok iyiydi ama bu nasıl bir bölümdü ya? Monica alandan dışarı atılmasından sonra acı ve Wanda'nın kafasındaki seslerini hatırladığını söylüyor. O çaresiz hissi. Muhtemelen önceki videoda dediğim kısmi hafıza kaybı olayı doğru çıkıyor gibi gözüküyor. Çünkü bölümün ilerleyen kısımlarında Darcy de Monica'ya aynen şunları diyor. İçeri girerken Hex'in hafızasını silemeyeceğinin garantisini veremem. Bu arada bu zamana kadar Wanda'nın Westview gerçekliğine alan diyorduk. Artık resmi bir ismi olduğuna göre bundan sonra alan yerine Hex diyoruz, tamam mı? Burada anlaşalım. Ve Wanda'nın gerçekliği yeniden yazdığı da Monica'nın kıyafetlerinin sadece görünüş olarak değiştiğinden de anlaşılıyor. Yani Tommy ve Billy gerçek dünyada muhtemelen yaşamlarını sürdürebilecek gibi gözüküyor ama Vision'da ise durumlar biraz daha karışık. Wanda'nın güçleri aynı leylekte olduğu gibi ikizlere de işlemedi. Bir o kadar da ilginç hareketleri Agnes tarafından gördük. Tekrar almamı istiyor musun deyince garipleşen ortam ve Wanda'nın kafa karışıklığı Vision'ın yaşanan bu garip an üzerine farkındalığının artması için çok çok önemliydi. Acaba bundan önceki geri almaları da Wanda'nın isteği veya yönlendirmesiyle Agnes mi geri sarıyordu veya sardırıyordu diye düşünmedim de değil. Orada bir anlaşmaları var gibi bir şey oldu çünkü. Güya Ralph'ten de söz ederek ikizlere sakinleştirici bir lavanta sıktığını söylüyor ama ikizlere büyü yaptığına eminim diyebilirim. Hatta ağlamalar birden susunca ve ikizlerin 5 yaş büyümesini gördüğümüzde acaba lavantayla falan yaptığı büyü sayesinde onların bilerek mi büyüttü yoksa Wanda'nın hızlı akan zamanı yüzünden mi büyüdüler bilemiyorum. Ama bu ilk büyümenin ikizler tarafından kendilerini büyüttüklerini düşünmüyorum. Sonuç olarak ilk videodan beri bahsettiğim Wanda'nın evli mutlu çocuklu aile tablosunun sonunda gerçekten <laughs> benim dediğim gibi tablo şeklinde tamamlandığını gördük. Fakat bu nokta çok böyle kalmayacak gibi gözüküyor. Çünkü Wanda'nın peşinden gelen birçok olay var. Agnes'in yine anında köpek kulübesini getirmesi ki bu köpek başka bir videonun konusu ama kendisi Tom King'in serisindeki Sparky'nin ta kendisi. Agnes'in önünde artık güçlerimi saklamaktan yoruldum, belki sen de saklamak zorunda değilsindir demesi ve vurdum duymaz tavrı artık istediğim mutluluğu elde ettikten sonra zaten tüm kontrol ondayken bazı şeyleri önemsememe hatasına girdiğini gösteren bir örnek. Vision fragmanlarda Agnes'e dokunarak onu kendine getirir gibi olmuştu ama bu sefer bu olayı gerçekten yapabildiğini bu bölüm Norm üstünden gördük. Dokunarak bilinçlerini nasıl açıp kapatabiliyor tam bir cevabım yok. Hatta ilginç yani hiçbir fikrim yok. Ama başka bir videoda Norm konusuyla ilgili yakaladığım bir detayı geniş geniş anlatacağım. Belki fark etmediniz ama ilk bölümde gözüken postacı abiyi ikinci kez bu bölümde gördük ve oluşturulan bu tabloya kendisini de eklemiş Sword. Lisansı da var gördüğüm kadarıyla.
Sanırım bu o yani. Ayrıca küçük bir tease gibi de olsa da Vision'ın ellerini yıkarken ki kameranın duruşundan bütün o sahneye aynı Stephen Strange'in ameliyathanedeki ellerini yıkarkenki sahnesi gibi bir Strange'e gönderme olduğunu düşünüyorum. Hani ileride göreceğiz ya, belki öyledir. İlişki Vision'ın artık gerçekleri daha da fark etmesiyle ilk kavgalarıyla beraber çatırdamaya başlamıştır. Dışarıda ne var? Neyden önce? Önceki hayatımı hatırlamıyorum Wanda, kimim ben gibi soruları sormaya başlamasıyla beraber Wanda'nın da en başında bunların nasıl başladığını bilmiyorum diyor. Yalan mı söylüyor, gerçekten doğru mu söylüyor bilmiyorum ama bu da bizi tekrardan videonun sonuna bağlayacağım ve artık aşırı aşırı güçlenen Mephisto cevabına geri getiriyor. Tyler Hex alanı hakkında yeni bilgiler verirken Monica ve Ajan Who ile aralarındaki bu şüpheli konuşma tavrı artık daha da belirli bir şekilde ortaya çıkmış durumda. Bu konuşmada Wanda ve Pietro'nun bir nevi geçmişlerini hatırlıyoruz. Cümleyi kısa kesip Hydra'ya katıldılar işte, Wanda terörist tarzı cümlelerle Wanda'yı karalama çabasındayken Monica ve Ajan Who bardağın diğer tarafından bakar bir tavır sergilemeye devam ediyorlardı. Ayrıca Wanda'nın lakabının da muhtemelen sezon sonunda takılacak olan Scarlet Witch olacağını kanıtlarla bize teaselemiş oldu. Endgame'in sonu için kesilen sahnenin aslında WandaVision'ın temellerini attığını az çok öğrendik. SWORD merkezinde çok gizli olan bir şeyi paylaşma yetkisi aldım diyerek 9 gün önceki Wanda'nın bu SWORD tesisine saldırdığını ve Vision'ın ölü bedenini parçalara ayırıp inceleyen bilim adamlarından çaldığını gördük. Ayrıca bu olay sonrası Wanda'nın Sokovia Anlaşması'nın 36B maddesini doğrudan ihlali yaptığını da vurguladılar. Bu maddeyi merak edip araştırsam da hakkında bir şey bulamadım maalesef. Siz biliyorsanız yorumlara yazın. Hem Tyler'a yetki veren üst merci de kim? Hala şüphelisin koçum yani.
Then allow
Çünkü
Better to negotiate with terrorists.
me. Hayward's a dick.
bir bölüm aradan sonra sonunda bir reklam daha gördük ve bu reklamda yine Wanda'nın geçmişte yaşadığı acı kırıntılarından birini temsil ediyordu. Lagos ismini ilk olarak Civil War'da görmüştük ve hatırlayacak olursanız Crossbones kendini tam patlatacakken Wanda'nın durdurur gibi olup ama aslında sebep olduğu patlamada çok sayıda sivili ve kayıtlara göre 11 Wakandalı yardım görevlisini öldürdüğünü görmüştük. Bu olayı hatırlatmak için de reklamın sloganı Lagos. İstemediğiniz bir şey olduğunda. Ayrıca temizlenen kirlerin de yine kırmızı olduğunu anladınız siz. Anladınız artık bu kırmızıyı ya. Kırmızı. Hadi Mephisto. Hex'e yeni dış temasımız ise 80'lerden kalma zaten değişmesi gerekmeyen ve o döneme ait Stark marka bir drone kamera ile Wanda'ya bakıyorlar. Hatta dibine kadar giriyorlar. Fakat Wanda bu sefer sinirli. Wanda bu sefer asabi. Bunu fark eden Tyler direkt ateş emri veriyor. Yani ulan Tyler. <laughs> Neyse sana geleceğiz. Senin foyan ortaya çıkacak oğlum.
Hex de ihlal ediyor ve Wanda ilk ve tek uyarı için yargı dağıtmaya geliyor. <laughs> Bayağı geldi. Endgame sonundaki kıyafeti ve hali oradan devam ettiği bayağı belli gibi. Salın beni, olay çıkarmayalım diye özetle. Fakat yine ince bir detay var ki Monica sana yardım etmek istiyorum dediğinde Wanda şunu diyor. Bana ne önerebilirsin ki? Direkt olarak bunu demesi çoktan bir teklif alması ve Mephisto'nun devrede olduğu çıkarımını yapmama sebep oldu diyebilirim. Yani Mephisto çoktan bir şeyler teklif etmiş gibi hatta. Belki de kabul etmiştir. Bilmiyorum. Vision'ın hayatta olması belki de. Ayrıca bu sahnedeki tek hareketle 20'ye yakın Sword askerini Tyler'a doğrulttuğu sahnede de müthişti yani. Hani bilinçli olarak şeytani bir cadı figürü gördük. Oley. Ajan Who'nun Cap Marvel fanı çıkması sonrası Monica'nın düşen suratı sanırım Monica'nın çocukluğundan beri geri dönmeyen Cap Marvel'a olan bir dargınlığı gibi gözüküyor. Fakat şu da olabilir, kendisi Blip'te yokken annesi öldüğü için belki de kendisi yokken annesini kurtarabilecek tek kişinin Captain Marvel Carol olduğunu düşünerek onu kurtaramadığını da görünce böyle bir mesafe koymuş olabilir arasına. Captain Marvel 2 ve Miss Marvel'a da bu bölümde de böyle bir göz kırptık. Gitgide bu şey artıyor. Gelelim Monica ile ilgili güzel detaylara ve Monica'nın büyük planına. Monica'nın test sonuçlarının boş ve hatalı çıktığı söylendi ama bence makinede veya test sonuçlarında bir hata yoktu. Aksine muhtemelen Monica güçlerini çoktan kazandı. Hatta bir önceki videoda bu konuya çok güzel değinmiştik. Çünkü hem alana girerken hem de çıkarken çokça enerjinin bir arada olduğu kısımlardan geçti ve bir şekilde Wanda tarafından da onun enerjisine maruz kaldı. Bu sırada güçlerini farkında olmasa da kazanmış olabilir. Yayınlanan tanıtım görsellerinin birinde ise Monica'yı aynı çizgi romanlardakine benzer beyaz bir kostümle görmüştük. Tam anlaşılmıyor ama belki de sadece Cadılar Bayramı bölümündeki giyeceği bir astronot kostümü bile olabilir bu beyaz kostüm. Giyeceği diyorum çünkü Monica Hex'e tekrardan ve bu sefer isteyerek girecek. Nasıl mı? Darcy teorik olarak içeriye şu şekilde girebilirim tezini ortaya atmış ve anlattığı tekerlekli özel alaşımlarla korunabilecek araç bence ilk fragmanlardan beri gördüğümüz Hex'in içine girmeye çalışan bu aracın ta kendisi. Sürücü koltuğunda da tabii ki Monica olacaktır. Muhtemelen teoride varsaydıkları bu aracı yaptıracak ve alana girecek gibi gözüküyor. Peki alana girmek için niye böyle bir plan yaptılar? Çünkü Wanda alanı güçlendirdi, artık laps diye giremiyorlar ve olası enerjilerden korunma amaçlı da böyle bir araca ihtiyaç duyuldu. Belki de bir noktada araç Monica'yı koruyamayacak hale gelecek ve Monica açığa çıktığında enerjiye maruz kalmasına rağmen kendisine bir şey olmayacak. Çünkü çoktan o enerji kaynaklarından biri haline gelmiştir.
Gelelim bölüm sonundaki bomba olaya. Evan Peters'ın sette görüldüğünü ve kadroda olduğunu zaten biliyorduk. Onaylanmış bir bilgi miydi hatırlamıyorum ama en büyük sızıntılardan biriydi diye hatırlıyorum. Bölüm içerisinde ikizler Wanda'ya ölüleri diriltebiliyorsun anne demesi üzerine hayır o kadar da değil konuşması yapılmıştı. Bunun yine Wanda'nın aklına ekilen bir tohum olduğunu düşünüyorum. Bunu gerçekten yapabilir miyim ki düşüncesi bile bence Wanda'yı harekete geçirmeye yeter. Vision, Pietro hatta belki de ailesini bile geri getirme umuduyla kafayı buna takabilir. Ve yine ikizlerin bir sorusu üzerine buralardan çok uzakta bir kardeşim var ama bu durum beni bazı zamanlar gerçekten çok üzüyor demesi üzerine bölüm sonunda büyük tartışma sırasında çalan kapıda ve bu olayı Wanda ben yapmadım diyor üstelik. <laughs> Bu da detay. Pietro'yu çalan kapıda görüyoruz fakat Evan Peters tarafından karşımıza çıkmış bir Pietro bu. Darcy recast mi etti diyor ama bu çok açık uçlu bir olay. Recast olayı da karakterden bağımsız karakteri oynayacak oyuncunun yeniden seçilmesine denir. Ama işin içinde başka boyutlar ve kozmik olaylar girince bu iş ve bu kavram daha da karışabilir, değişebilir tabi. Diğer olası ihtimalleri başka bir videoya saklıyorum. Çünkü bu videoyu amacından saptırmak istemiyorum. Devam edecek olursak şöyle düşünün. Aaron Taylor Johnson'ın Pietro'su için Wanda onun da ölü bedenini bulması gerekiyordu. Hatta belki Vision'a yaptığı gibi canlandıramama ihtimali bile var şimdilik. Yani çünkü Vision bir insan değil ve somut olarak Wanda'nın ölüyü canlandırdığını hala görmedik. Ayrıca şöyle de bir önemli detay var. Evan Peters kapıyı çaldığında Sword üstünde aynı Wanda gelirken veya Monica çıkarken duyduğumuz ihlal sesi geliyor. Ve ortalık bayağı bir hareketliydi. Yani diyorum ki özetle bu Evan Peters'ın Quicksilver olarak gördüğümüz kişi Hex alanına gerçekten giren birisi, yani fiziksel olarak girebilen birisi. Hatırlarsanız Wanda burayı girmesinler, zorlamasınlar diye güçlendirmişti. Fakat buna rağmen girebilen birisi. Yani normal bir insan olabileceğini düşünmüyorum. İhlal çanlarının tek açıklaması bu olsa gerek ve yine diyorum ki Mephisto kanlı canlı olarak karşımızda ama yine Wanda'nın duygularıyla oynamak ve ona kardeşinin ölümünü tekrar yaşatmak için Pietro formunda karşısına Pietro olarak geldi. İşler bir noktada Pietro'yu öldürmek zorunda kalacak bir Wanda'ya gelecek ve bunu yaptığında ortaya çıkabilecek tehlikeyi bir hayal edin. Gerisini siz düşünün. Bu sırada da artık Doctor Strange gelir herhalde diyorum. Çünkü bu kadar bir olaya da gelsin, yani geleceğini biliyoruz diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.